Evet, evet ve evet. Çok uzun zamandan sonra yine ne videosu geldi tahmin edin. Tabii ki Granny, evet. Muhtemelen özlemiştiniz. Çünkü ben bir önceki videoyu atalı bir 5-6 ay oluyor. Ya niye böyle bir şey yaptım biliyorsunuz mu? Ya çünkü ya mallık yap. Ama bundan sonra böyle bir şey asla olmayacak, emin olabilirsiniz. Hemen şimdi oyunumuza geçelim, değil mi? Evet, şimdi ben burada yine bu aynı seçenekleri görüyorum abi. Ben buradan hemen tabii ki Granny Chapter 3 lan seçsene. Ha, tamamdır, seçtik. Evet, seçeneklerimiz aynı ama bu birazcık daha korkutucu diye ben biliyorum. Bakalım korkacağız mı? Bence korkmayız oğlum ya. Biz <laughs> korkar mıyız ya? Tabii aklıma diğer bölümler geldi, bilemiyorum. Korkabiliriz. Yani altımızda sıç. Neyse biz hemen geçelim bence öyle. Şimdi ben burada play solo mu, play herkesle mi? Herkesle oynayalım. Aynen, continue da diyelim. Biz bunu yaparız abi. Ben kendime güveniyorum. Evet. Ne oldu lan? Oo, açılma ekranı falan da var ha bunun. Arkadaşlar bir önceki bölümde gerçek gördüğünüz gibi dede gelmişti. Bir de Granny, iki de dede, şimdi de Slendrina var be. Arkada şurada duruyor, görüyorsunuz mu? Tam korku karakteri. Asıl şu bizim karşımıza çıkarsa asıl biz o zaman sıçarız. Biz asıl o zaman... Aa, bak geldi lan, buraya da geldi. Neyse biz hemen başlayalım arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Invite da var ha, chapter'lar da var. Ben direkt play diyelim. Aynen, interact var, kalih var, bir şeyler var. Her şey var, biz direkt başlayalım. Oo, bayağı ya. Bak burada bir bakon abimiz var. Bak onu, aha Allah, ceset de var lan. Oğlum biz ne yapacağız lan burada? Allah kahretsin oğlum bak. Oğlum bak daha ilkten ölmeyek ya. Dur 2 dakika. Oğlum bak bunlar beni korkutmaya başlıyor ha. Ben onu söyleyeyim yani. Baksana oğlum, daha yeni girdik. Bunlar hemen geliyor. Vallahi dur bak, şurada da şöyle bir şey var. Acaba sesi mi açsam ya? Sesimizi bir açalım. Tamamdır abi, ben buraya birazcık baktım. Abi yalnız ben bu sesle de yapamam he. 2 mi olsun? Hadi hadi 2 olsun. Ben dedenin de sesini duyuyor. Oğlum beyler biz bunu nasıl yapacağız he? Oğlum yerlerde sisli sisli he. Oğlum ben başkalarının olduğu oyuna girdim. Burası hala ses ya, bu ceset hala burada mı? Almamışlar. Aha oğlum Bakon sen misin lan? İnşallah. Oğlum Bakon bak. Allah kahretmesin. Git git, gözünü seveyim git. Git oğlum git lan. Öldün mü lan? Oğlum bir şey oldu ama. Evet. Slender'ını öldürüyormuş beyler. Geri doğabilir miyim? Lan kaç canım kaldı? Maalesef bir canımız kalmış. Retry quit. Tabii ki biz pes etmeyiz be oğlum. Bize ne olacak lan? Ne olacak? 17 dakika var daha. Tamam tamam oğlum, biz 17 dakikada oyunu bitiririz. Hatta sonra gelip bir de ananın ne oluyor lan?
Bakın. Ne oluyor oğlum? Sen bir git bak oğlum. Ben ne yapacağım lan burada? Sen bak. Ha arkadaşlar hazır şurada hiçbir bok yapmıyorken size de söylemeyi unutmuştum. İstediğim like sayısını. Tabii ki her zaman gibi. Allah kahretsin tırstırdım. Çekil lan. 5 like istiyorum abi. 5 like atarsanız Granny'nin yepyeni bölümleri gelecek. Belki ileride speedrun bile yaparız da. Şimdi ben alışamadım. Ya oğlum bak yine mi sen ya? Vallahi korkutuyorsun. Arkadaşlar dedeye yakalanmadan uzun uğraşlar sonucu dışarı çıkmayı başardım. Şimdi aha o ne lan? Shotgun ammo. He, shotgun'ın şeyi. Okey tamam. Bu da taş değil mi? Alalım seni. Nasıl vuruyordum ya ben bu taşlar? Neyse. Aha bir tane daha taş. Çok iyi çok iyi. Oğlum yalnız galiba ateş etti. Galiba birisi öldü, ben korkuyorum. Lan bakon! Bakon! Oğlum ne yaptılar lan sana? Dur dur önce şu taşı ben bir alayım bak. Şu taş işimize yarar. Taşı alırken de gebermemeyi başardık tamam. Aha nasıl gördün lan yine? Neyse mal gibi ateş ediyor. Tamam boş ver biz gidelim. Aha pardon dördüncü taşımı da buldum. Ha, daha alamazmışım. Tamam alma zaten oğlum, ne işimize yarayacak ki? O yüzden şöyle gideceğim. Beyler az önce şurada Granny'yi gördüm. Vallahi tırsıyorum ha. Şöyle bir şuraya şöyle gidip bir bakmak da istiyorum aslında ama. Oğlum kapana bak, gözünü seveyim, kanlı kanlı. Neredesin ana? Kapa kapa kapıyı kapa. Lan gördü beni. Çok hızlı geliyor. Vallahi çok hızlı geliyor. Oğlum sen kilo mu aldın lan? Sen bir de cüceleşmişsin. Oğlum bu benden hızlı bak. Vallahi hızlı. Ben size söyleyeyim beyler. Dede de burada. Oğlum bak dede de sıkar bana. Ben ne yapacağım? Görme görme dede görme. Gözünü seveyim görme be. Görme hadi be görme. Tamam gidiyoruz. Oğlum sen beni ne zaman görmeyeceksin lan? Hoş. Zıplama var mı oyunda? Zıplama da yok. İşte öyle fena bir oyun. Tamam dur. Aç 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 kapa. Kapa kapa. Okey. Oğlum şu sesi de bir bırakın artık be. Ne alarmmış. Arkadaşlar hazır kimse yokken üst kata çıkmayı da başardım. Vallahi kendimle çok fazla gururlar duyuyorum. Şöyle gidelim bak. Oğlum ya şu shotgun'ın ammolarını artık kullanmak istemiyorum. Gerek yok zaten. Allah Allah. Şöyle bir bakalım. Neler yapabiliriz? Merdivenden de hatta çıkabilirim. Bir çıkayım. Çıktım tamam. Şurada karga abimiz var bizim bak. Bu bize zarar veriyor bak. Göstereyim. Gördün mü bak. Yanlarım şu an kırmızı. Yüzüm kanadı yani. Oyunun IQ'sunu görebiliyoruz buradan. Ama şimdi ben Granny buraya gelemiyor diye biliyorum. Ama çok da zorlamaya gerek yok. Belki gelir bir anda sopayı bana geçirir. O yüzden hiç uğraşmayalım bence. Oğlum burada müzikler çoğalıyor ha bak. Burada mısın Granny?
Anın öldüm. Ben ölmedim pardon. Birisi öldü beyler. Beyler ne oldu inanamazsınız. Granny'nin bebeklik yani veletlik oyuncağı Teddy'yi bulduk lan. Granny gelsene, Teddy'nin ben de. Ya da ne bileyim dede gelsin. Biriniz gelsin. Bakayım çalışıyor mu bu gerçekten? Yok lan galiba çalışmıyor ya. Bakon lan, Bakon geri mi geldin? Helal oğlum sana. Ben zaten biliyordum lan senin geri geleceğini. Sana asla bir şey olmaz. Oğlum Granny beni de gördü ha valla. Son anda buraya çıktım, alt kattan koştum geldim lan. Hemen şöyle bir taktik uygulayalım beyler. Ya da bayanlar. Bir dakika. Şimdi oğlum çok kötü sesler geliyor. Teddy'yi ben bırakayım. Teddy'den mi geliyorsunuz? Abi bak vallahi atacağım Teddy'yi yere. Beyler padlock anahtarını buldum. Bakın şu anda elimde durmakta. Ya Allah kahretmesin seni. Abi gözünü seveyim abi. Abi kapadım kapıyı. Oğlum yapma lan, vuramadı ki. Abi nişan alma yeteneklerini nereden aldın? Gözünü seveyim. Oğlum ben oradan nasıl kaçtım lan? Kapıyı son anda falan kapattım. Şimdi bir dakika bir dakika. Biz padlock'u nerede kullanacağız acaba? Bak benim bu konuda hiçbir fikrim yok. Ben oynamadım ki daha önce Granny 3. Oğlum her yerden dedenin sesi geliyor. Burada mı? Uzakta mı? Öyle esniyor mu? Lan bu sefer beni gördü kesin. Tamam tamam bu sefer geliyor. Geliyor mu? Ben takıldım. Ha tamam. Bakayım. Eğilme var mı oyunda? Lan oyunda eğilme de var. İyiymiş iyiymiş. Oğlum herhalde biz bunun part 2'sini yapacağız ya. Yoksa ben böyle galiba beceremeyeceğim oğlum, şuna bak. Oo, birisi daha öldü. Ben bir silah çatırtı sesini duydum. Aşağıda da ceset vardı. O beyler ben galiba buraya çıkmayacaktım. Ben buraya niye çıktım? Niye uyarmadınız lan beni? Tamam dur tamam. İniyorum. Oğlum kapı açıldı. Bismillah. Gel gel gel. Lan kız gel gel lan, gebereceksin gel. Ne yapsam acaba? Oğlum hem dede hem Slendrina. Dolu dolu geliyorlar. Oğlum kim gördü lan?
I see you.
Oğlum nereden gördün? Koca göz ya, her yerden görüyor. Tamam tamam ben dışarıdan gideceğim beyler. Çok iyi bir taktiktir bu. Oğlum beni duvarın arkasından vurdu. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Oğlum Granny. Ya şu grafikleri bir değiştir. Evet ikinci günümüze yine retry deyip başlıyoruz. Maalesef. Tövbe tövbe. Daha yeni girdim Slendrina, ne yapıyorsun? Tamamdır bak bu sefer.
Tövbe tövbe, namaz mı kılıyorsun Allah. Neyse bak bu sefer kendime güvenim tam. Tamamdır, padlock key burada bu şeye kullandım. Acaba bu ne işe yarayacak? Ona da hiçbir fikrim yok vallahi. Şimdi göreceğiz. Oh, ben şu anda arkadaşlar ben bir bayağıdır deniyorum yani. Bayağıdır bir uğraştım. İkinci round falan da başladı. Ve hala çok da bir ilerleme yapamadık maalesef. Şimdi bak sıkıntı şu arkadaşlar. Şimdi burası çok büyük ve çok karışık ve bir yandan da oğlum sen bir çekil, alarm çalacaksın değil mi? Çal bakayım. Hani çaldım, tamam neyse. Şimdi böyle çok böyle büyük olduğundan yapamadım. Neyse görüşürüz.